Bugün Türkiye'de neler oldu? Bülent Ersoy ile sahneye çıkan Taksimli Cenk sahnede soyunmaya çalıştı. İstanbul'da sahibinden kaçan maymun Momo ortalığı karıştırdı. Bir Fenerbahçe taraftarı sinir krizi geçirdi. Bursa'da bir kadın dükkanın önündeki köpeği çaldı. Muslera'nın imza töreni sırasında gözleri doldu. Manisa'da gökyüzünde halka şeklinde bulutlar oluştu. Antalya'da seyir halindeki aracın tekeri çıktı. Tanesi yüz on lira olan kurabiyelerin maliyetine satıldığı söylendi. Bir polis şerit dışından giden kuryeye üç kuruş için canını tehlikeye atma uyarısı yaptı. Niğde'de bir patates üreticisinin çektiği video tartışma konusu oldu. Instagram'a kişiyi dürtme özelliği geleceği duyuruldu. Merkez Bankası rezervleri yüz yirmi sekiz milyar dolara yükseldi. Ö S Y M dünyadan izole sınav merkezinin kapılarını ilk kez açtı. Ankara - Diyarbakır turistik tren seferleri başladı. MehmetŞimşek harcamalarda kesintiye gideceğiz dedi. CumhurbaşkanıErdoğan artık Fenerbahçeli değilim. Milli